Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Yalı Çapkını'nın ufak farklı önde olduğunu görüyoruz. Sonuçlara bakacak olursak Karaağaç Destanı reytingleri görüldüğü gibi dizi bir doksan sekiz total, bir otuz üç A B, bir altmış dokuz reyting A B C birde elde etmiş. Dizi açısından iyi oranlar değil, artışlar yükselişler gelmiş ama tüm gruplarda iki bandı altında. Bu oranlar çok iyi oranlar değil. Bakalım diğer hafta nasıl olacak. Kötü Kan reytingleri de görüldüğü gibi dizi iki elli sekiz reytingle totalde on birinci sırada yer alırken diğer gruplarda iki kırk bir ve iki yetmiş yedi oranlar elde etmiş. Total ve A B grubunda fena bir artış yakalamamış ama çok da yüksek oranlar değil. Yine de artış yaşamış. Bakalım bir toparlanma gelecek mi? Bu da zor görünüyor bence bu aşamada. Arka Sokaklar ise total grubunda üç elli altı reytingle beşinci sırada yer alırken diğer gruplarda bir elli sekiz ve iki seksen dört oran elde etmiş. Total A B C birde artış yakaladığını görüyoruz. Total grubunda dört bandına yaklaşmış. Dizi açısından alışık olduğumuz bir sezon gibi yakında dört bandını görür gibi gösteriyor bu oranlar. Yalı Çapkını oranları da görüldüğü gibi dizi dört yirmi dokuz reytingde totalde üçüncü sırada yer alırken diğer gruplarda iki kırk dört ve üç on üç oran görüyoruz. Tüm gruplarda düşüşler yaşamış dizi. Dizi açısından genel olarak uzun bir bölümde on iki çeyrek gibi bitti. Yine bölüm sonu çok beğenilmedi. Düşüşler de gelmiş. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Kızılcık Şerbeti ise tüm gruplarda zirvede yer alıyor. altı yirmi altı, yedi altmış altı ve yedi elli üç oran görüyoruz. Dizi açısından tüm gruplarda düşüşler gelmiş. Bence bu düşüşler normal. Çokça eleştiri gördüm sosyal medyada ama dizi genel olarak düşüşlerin ardından sezon içerisinde çok toparladığını gördük. Bakalım bu sezonda aynı hikaye olur mu? Gelin dizisi ise haftayı bir kırk beş ile kapattı. Artık hafta içi yayınlanıyor bölümler. Genel olarak bir otuz bir yirmi bantları görmüştük. Yani bir elli ile de dün gördük. Bugün de bir kırk beş ile kapattı. Bence iyi oranlar. MasterChef oranları da gelmedi. Gelince yorumlarda paylaşırım. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.